Selamlar herkese. Ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde çok özel bir parçayı inceleyeceğiz. Barış Akarsu'nun vefat etmeden önce hayata geçirdiği, kaleme aldığı son parçası Merhaba'yı çıkarabildiğim ölçüde sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Huzurlu uyusun Barış abimiz. Parçayla alakalı genel bilgileri sol tarafta görebilirsiniz. BPM'i, tonu olsun, hepsi tüm bilgiler burada mevcut. Şimdi lafı uzatmadan parçanın nasıl çalındığına geçelim. Size bu güzel parçanın nasıl çalındığını detaylı bir şekilde anlatayım. Parçayı şu şekilde başlıyoruz. İlk önce boş mi tınlatıyoruz en üst telde. Burada boş, 3, 7 ve 12 sesleri, yani mi, sol, si, mi. Kısacası mi minör akorunun triad seslerini dolanarak buradaki ölçüyü tamamlıyoruz. Şöyle giriyoruz aslında parçaya. Boşu vurduktan sonra mi'yi bir mi daha vurup en üst 3'e hammer-on yapıyorum. Ardından başka vuruş yapmadan 7'ye slide yapıyorum. Bir tane daha vurup 12'ye gelip vibrato ekliyorum. Bu kısmı çaldıktan sonra eklememiz gereken ikinci figür de şu. Burada La telinde belirsiz bir yerden 7. perde mi notasına slide ile geliyorum. Bir alt tel 5. Ardından üst tel tekrar 7. Birleştirirsek. Sonrasında ise Re teli 7 5 7 5 şu işlemi gerçekleştirmem gerekli. 7'de 1/4'lük bir bend var. Üst tel 7. Birleştirirsek. Bu kısmı çaldıktan sonra girişte yaptığımız mi sol si dolanımını tekrar çalmamız gerekiyor. Şimdi yapacağımız yürüyüş de şu. Girişi az öncekiyle aynı. La telinde 7. perdeye slide ile geliyorum. Alt tel 5, üst tel 7. Birleştirirsek. Ardından Re teli 7, 5, 4, 5, tekrardan La teli 7, mi kök nota. Yani bu kısmı çaldıktan sonra parçanın clean ritim gitar kısmı geliyor. Burada dolanacağımız akorlar şunlar. İlk önce onları bahsedeyim sizlere. Mi minör, Do majör, Re majör, Si minör, ardından tekrar Mi minör. Bu kısmı çalarken şöyle saymamız gerekli. Mi ile başlıyorum. 4 sayacağım. 2, 3, 4. Do'ya geçtim. 2, 3, 4. Ardından Re majör. Burada 3 sayacağım. 2, 3.
Si minör 4, ardından mi tekrar 1. Yani buradaki dolanım mi'den mi'ye dikkat edecek olursanız bunu bir tam tur olarak kabul edersek aynı sıralama bir kere daha var. Tekrardan mi, do majör, re majör, si minör, ardından tekrar mi minöre geçmeniz gerekli. Buradaki kısmı çalarken ilk turun sonunda yani mi'den başladınız. Ardından do'ya geçtiniz. Re majör geldi. Si minör. Tekrar mi minör. Mi minörü vurduğunuzda overdrive gitardan şunu çalmanız gerekiyor üzerine. Burada yaptığım yürüyüş la teli 5-7, en üst mi teli boş. Tekrar 5-7 boş, en üst 3 sol, boş. Birleştirirsek. Bu partlara dikkat edin. Bu noktalarda tam olarak ne yapmanız gerektiği konusunda parçanın da trafiğini çok iyi bilmiyorsanız şu yukarıdan cover videosunu izleyebilirsiniz. Yeni bir sekmede onu açın. Burada öğrendiklerinizi onun üzerine çalarak geliştirmeye çalışın. Burada en son ilk turun sonunda şu yürüyüş yaptıktan sonra ilk tur bitiyor. İkinci turda tekrardan ritim gitar şuna geri dönüyor. Mi, do, re, si, tekrar mi. Çalındıktan sonra artık aslında clean gitarın işi bitiyor. Burada direkt overdrive'e geçiyorsunuz. Bu partı çaldıktan sonra üzerine şunu eklemeniz gerekiyor. Ardından ne olur anla beni diye parça devam edecek. Burada yaptığım aslında şu. İlk önce mi oktav basıyorum. İşaret parmağım la 7, serçe parmağım burada sol 9, re telini susturuyorum. Sadece oktav mi'lerden ses alıyorum. Ardından bunu re'ye kaydıracağım. Son olarak ise do'ya getireceğim. Yani şunu yapıyorum. 2 mi, 1 re, 1, 1 do. Do'ya geldikten sonra tınlatıyoruz ya, işaret parmağımı 2'ye alıyorum direkt ve şunu çalmaya başlıyorum. Pardon. Buradaki aşamaları yukarıdaki tablardan takip edebilirsiniz. Bir kere daha alıyorum. Bu partı çaldıktan sonra Si'yi tınlatıyorum. 5'e Re'ye slide yapıyorum. Re'de bekleyip bir vibrato koyuyoruz. Burada ardından vibratodan sonra şunu ekliyorum. Birleştirecek olursam Bu kısmı çaldıktan sonra aynı girişi tekrardan yapıyorum. Bu sefer orta parmağımı hemen La telinde 3'e getiriyorum. Az önce çaldığımız melodinin aynısı bir kere daha çalmam gerekiyor burada. Sonrasında tekrardan 2 yani Si'yi tınlatıyorum. Tınlattıktan sonra Re'ye geldiğimde 5 kez kesik kesik Re power chord çalıyorum. Buradaki iki partı birleştirdiğimizde şöyle tınlamalı. Buraya da çaldıktan sonra ikinci bir lead yürüyüşümüz var. Şunu çalacağız. Power chord kısmına geçmeden ne yaptığımıza bakalım. Power chord kısmı zaten oldukça basit bir yürüyüşe sahip. Lead yürüyüşüne şöyle giriyoruz. La telinde 7. perde yine belirsiz bir yerden slide ile geliyorum. Ardından 5-7. Tekrar 5-7 sonra. Bir kere daha alıyorum. En son burada La'da 5'i tınlattıktan sonra R5, La5. Pardon, R5, La7. Buradaki kısım birazcık karışık. Yavaşça çalıyorum. Parmaklarımı takip edin. Bir kere daha alıyorum. Burayı çaldıktan sonra La telinde 2, 3, 5, 5 çalacağım. 5'lerin ilki staccato yani kesik. Birleştirirsem tekrardan La'da 7'ye slide ile geliyorum. Bekliyorum. Ardından 7, 5 aynı tel. Üst tel burada tekrardan 7. Yani iki kere şu figürü çalıyorum. Ardından en üst tel 5 La, ardından sol. Birleştirirsem Ardından power chord'da şu yürüyüşü yapmamız gerekli. Do power chord'dan başlıyoruz. Do, La, Mi sıralamamız var. Buradaki power chord yürüyüşü tam 4 tur arka arkaya dönüyor. Sıralama Do, La, Mi. Birinci ve üçüncü yani tek turlarda şunu yapmanız lazım. Do'dan başladınız. La, Mi'yi vurdunuz. Mi'yi vurduktan sonra en üst 2-3, ardından 5-7. İkinci tura geldiğinizde sadece Do, La, Mi çalıyorsunuz. Üçüncü tur tekrar Do, La, Mi. Dördüncü turdayım. Tek bir şekilde burada mi'yi vurarak uzatıyorum. Ben bunun cover'ını yaparken buradaki mi'de biraz daha gaz bir etki olsun diye şöyle bir geçiş yapmıştım. Ancak tek notalarla, tek vuruşlarla bunu uzatabilirsiniz. Buradaki nakarat kısmında dönen power chord'ları birinci ve üçüncü turda en üst telde 2, 3 ve 5, 7'yi eklediğim kısımları bir birleştirerek yavaşça çalayım sizlere. Ardındansa parçanın ikinci lead yürüyüşüne birlikte bakalım. Buradaki yürüyüşü çaldıktan sonra ritim gitarı ve lead gitarın yaptığı iki ayrı figür var. Lead yani solo gitarımız önce şunu yapıyor. Burada yaptığımız şeye odaklanalım. Ardından bunu çalarken arkadan ritim gitar ne yapıyor onu konuşuruz. Burada herhangi bir yerden Si telinde slide'la 19. Perdeye geliyorum. 20, 22, 24. Birleştirirsem. Bunu çaldıktan sonra bir alt tele iniyorum. 20 ve 19 arasında şunu çalacağım. 20, 20, 19, 20, 19, 20. Hepsini birleştirirsek.
Ardından bir üst Si telinde 22. perdede iki tane full bend'im var. İki tane full yaptıktan sonra üçüncü de full'dan bir vuruş yapıp aşağı indireceğim. Yani indirdikten sonra da burada 20'ye pull off yapacağım. Bir üst tel, ardından 21. Figürün son bitiş kısmı ise sol teli 16, 21, Si teli 19. Buradaki soloyu bir yavaşça birleştirelim. Burayı çalarken ritim gitarın arka planda yaptığı yürüyüş ise şu şekilde. Sırasıyla mi, fa diyez, sol, la power chordları çalarak geçiyorum. Bu kısım şurayla eş zamanlı geliyor. Bunun arka planında dönenler yani mi, fa diyez, sol, la. Bunun üzerine şurada çaldığımız yürüyüşte de şu ritmi atmam gerekiyor. Do, do, do. Yani burada do power chord basıyorum. Ankara ritmini çaldıktan sonra gitarı susturuyorum. Si'den do'ya slide yapıyorum. Bir kere daha. Ardından bir do daha. Sonrasında ise Si. Birleştirirsek. Bu kısımdan sonra vokal ve piyanonun birlikte gittiği bir durum var. Orada gitar bir şey yapmıyor. İsterseniz ilgili akorları yine üzerine çalabilirsiniz. Ancak ben orada gitarı çalmamayı tercih ettim cover videosunda da. Ardından parçanın yükseliş kısmına geliyoruz. Yükseliş kısmına geldiğimizde 16 tane baterinin vuruşlarıyla beraber C power chord çalarak başlıyoruz. Ben bu kısmı muting'den başlayıp yani susturmadan açarak gitmeyi tercih ediyorum. Şöyle başlıyorum. Tam 16 tane. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sonlara doğru iyice bu susturma işlemini kaldırıyorum. Ardından da ritmimiz şuna dönüyor.
Mi power chord vurup 8 sayıyoruz. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sonrasında ise Do. 4 sayıyorum. Ardından Re'ye geliyorum. Yine 4 sayıyorum. Birleştirirsek. Ardından Üzülme Sevgilim sözleri ve sonrasında ise solo gelecek. Üzülme Sevgilim sözleri sırasında şu power chordları dolanıyorum. Burada isterseniz direkt olarak Do, Re, Mi tek vuruşlarda dolanabilirsiniz. Ben buradaki ritim yapısını vokalin sözleriyle eş zamanlı olacak şekilde kurgulamıştım çalarken. Üzülme, ardından üzülme dedikten sonra sevi burada vurup G'de Re'ye kayıyorum. Üzülme sevgilim. Bir kere daha yapıyorum. Şimdi burada en son Mi power chord'u tınlattıktan sonra solomuz başlıyor. Solonun arka planında dönen akorlar nakaratla aynı. Onu tekrardan göstermeyeceğim. Şimdi bir kere anlatayım sadece. Do ile başlıyoruz. Hatırlayacak olursanız birinci ve üçüncü yani tek turlarda en üstte fa, sol, la, si notaları geçişinden bahsetmiştim. Burada sırasıyla ilk önce birinci, sonra direkt olarak do, la, mi power chordlarını dolanıyoruz. Sonra tekrardan en üst telde yürüyüş yaptığımız power chord dizilimine geçiyoruz. Tekrardan do, la, mi power chord sıralamasını kullanıyoruz. Solo atarken arka planda dönen ritim kalıbı tamamen bu. Solomuz ise şu şekilde ilerliyor. Si telinde 10. perde la notasından full bend'le giriş yapıyorum. Soloyu size cümlelemeler ayırarak çalacağım. İlk önce şunu çalmamız gerekiyor. Burada yaptığım şey şu: Si telinde ilk önce tek bir vuruşla 10. perdeyi 12'ye full bend olarak kaldırıyorum. Pardon. Kaldırdıktan sonra bir tane de aynısından çalıyorum. Ardından geri aşağı salıyorum yani. Sonrasında ise 10, 8, üst tel 11, alt tel 8, üst tel 9. Yani son iki notamsa Re teli 19. Yavaşça birleştirecek olursam.
İkinci cümleleme kısmı. Burada yaptığımız yürüyüş ise şu şekilde. Sol teli 7-9-9-7 olarak başlıyorum. Ardından Si teli 7-8 hammer on. 8'de bir vuruş daha yapıp ona slide yapıyorum. Ardından 8-7-8 üst tel 9. Yavaşça birleştirirsem. Burada mi notasını vibrato yaparken şunu söylemem gerekti. Parçanın solosunun %90'ından ya da 95'inden eminim. Burada şimdi göstereceğim kısım parçada yok. Ben burayı duyamadım. Yani burada dönen melodinin ne olduğunu anlayamadım. Hatta burada bir dönen melodi olup olmadığından bile emin değilim. Burada direkt mi'yi de uzatıyor olabilir. Altyapıdan piyano ve normal işte overdrive gitarla çok fazla karışan bir frekans var burada. Ancak parçanın yapısını bozmaması adına burada mi minör 7'li bir arpej yürüyüşü ekledim. Burada şunu çaldıktan sonra eklediğim yürüyüş şu. Sol teli 9-7 pull off, Re teli 9, Mi, La teli 17. Yavaşça çalarsam ardından tekrardan 10 hammer on, Re 9, Sol 7, 9, bir vuruş daha yapıp burada 21. perdeye, yani burada bastığımız mi notasının oktavına slide'e geçiş yapıyorum. Yani şunu çalmış oluyorum. Burada oktav mi sesine geldikten sonra bir alt telde 17-19, ardından bir tane daha 19 vurup yarım seslik bend yapıyorum. Sonrasında bir tane daha yarım seslik bend yapacağım ama biraz daha hızlı. Şöyle oluyor duyumu. 19'u ikincide hızlı bend yapıp geri salıyorum. 17'ye pull off yapıp bir tane daha 17'ye vurup 13'e slide yapacağım. Yani ardından 15. Yavaşça birleştirirsem. Burada en alt tele 15-17 arasına geçip şu ezgiyi, melodiyi oluşturmamız lazım.
Bir kere daha çalıyorum. Bir tane, yani 15, 17 yaptım. Bir tane full bend ekliyorum. Susturup bir tane daha full bend ekliyorum. Sonrasında 17'den 15'e pull off. Sonra 15, 17 ekliyorum. Yani yavaşça çaldığımda şunu yakalamam gerekiyor. Ardından Re majör triad çıkıyorum. Şuna benzer bir yürüyüşümüz olacak. Burada yaptığım, kurguladığım yürüyüş ise şu. Burada şu figürü çaldıktan sonra ardından 15 pull off 14, üst tel 15, 14, slide 12. Ardından şunu ekliyorum. 15, pull off 14, üst tel 15, sol teli 14, slide 12, 14, 12. Ardından da 12, 14, 12 ekliyorum. Yavaşça çalarsam 12'den sonra 14'e basıp 16'ya slide yapıyorum. Bir alt telde burada 16'yı hiç kaldırmadan 13 ile arasında arpej yapacağım. Yani şunu elde ediyorum. Solonun son figürü ise şu şekilde. İşaret parmağım en alt 12, yüzük parmağım Si telinde 15, iki tele birden vurup üst teli kaldırıyorum ve vibrato ekliyorum. Tüm parmaklarımı iki yana kaydırıyorum. Aynısını yapıyorum. Tüm parmaklarımı bir yana kaydırıyorum. Aynısını yapıyorum. Şimdi tekrardan iki kaydırıyorum. Aynısını yapıyorum. Arka arkaya çalacak olursak şuradan alalım. Bu kısımda çaldıktan sonra parçanın başındaki temel soloya geri dönmeniz gerekiyor. Benim bu değerli parça hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Elimden geldiğince çıkarabildiğim ölçüde sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz sorular varsa lütfen aşağıdaki yorumlar kısmından bunu bize iletin. En kısa sürede zaten sizlerle iletişime geçiyorum biliyorsunuz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.